İkinci olarak da cahillik, okuma yazma bilinmeyen dönemlerin bile gerisine düştü. Bunca bilginin zebil olduğu bir dünyada okuma yazma bilinen bir zamanda kağıdın, kalemin, defterin olmadığı çağların gerisine düştük. Hangi cahillikte? Bir defa insanın din ihtiyacı diye bir bilgi yok. Cahillik din hakkında, yani dinin ayrıntıları, farzları, haramlarını biliyor, bilmiyor, o konuda değil. Dinin gerekliliği ve dinin ne demek olduğu konusunda ağır bir cahillik var. Tıpkı elektrik tamamen kesilmiş, hiçbir işe yaramıyor. Sadece kabloları var, kendisi yok gibi, akım yok, kablolarda akım yok. Ve elbette bunun yanında dinin tafsilatı, ayrıntılarında zaten sıkıntı var. Allah hakkında büyük bir cahillik ortaya çıktı. Allah hakkında. Yani bugün ey müminler lütfen oturunuz, size Nisa suresinde cenneti, cehennemi, mahşerde Allah'ın huzuruna çıkmayı anlatan ayetleri okuyacağım desem veya benim böyle bir videom bir programda yayınlansa, işte hoca cennete nasıl gidilir bunu anlatıyor, cehennemden nasıl korunulur bunu anlatıyor dese, bundan izleyici kitlesi yüz ise eğer, mesela bir internet dünyasına girdiğinizde kabrinde konuşan adam diye bir başlık yazın, milyonlarca tık görüyorsunuz. Nekir münkerin sorularına verilecek cevabın dünyadaki ilmi deyin, iki kişi tıklamıyor sizi. Gereken şeye bakan yok, gerekmeyen şeye bakan çok. İşte cahillik bu. Yani başkasının hastalığıyla ilgileniyorsun, kendi hastalığınla ilgilenmiyorsun. Başkasının açlığı senin sorunun oluyor, senin açlığın, çocukların açlığı sorunun olmuyor. Buna elbette e, alimler de suçlu bu işte. Hocalar da suçlu. İnsanların cazibesi için gerekli konuları konuşan herkes burada bunun katilidir. Bu cahilliğin üstüne zift döküyorlar. Katran döküyorlar. Yanlış oluyor bu. Bunu, bu cahilliğin içinde cihat deyince de insanlar ne anlıyorlar? Vurup kimi öldürürsen mücahitsin, cihat ettin. Nefsinle cihat öldü gitti bu arada. Elbette o da cihat ama bir de nefis cihadımız yok mu bizim? İkinci, bu parçalanmanın ikinci temel nedeni bu. Üçüncü nedeni, ucup hastalığı kasıp kavurdu bizi. Virüsten daha fena yaptı. Ucup nedir? Kendi düşüncelerini, kendi ibadetini, kendi aklını ve mantığını beğenmektir. Ver bir namazına puan bakalım deyince yüz üzerinden yüz. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'ın namazına puan verse doksan sekiz verir. Gene belki yanlış sehvi secdelik bir iş yapmıştır o.
Kendisini, bedenini aynaya baktığında, ya bir de diyorlar Yusuf Aleyhisselam çok güzeldi. Herhalde benden sonraki güzel onu kastetmişlerdir zannediyor. Ucup hastalığı. Sen hangi okulu okuyorsun? Dünyanın en gerekli okulu ucup hastalık. E dolayısıyla benim şeyhim, Allah benden, benim şeyhimden daha büyüğü yok. Bizim hoca zaten bir tane dünyada. O ne konuşursa haktır. Bunların tamamına ucup diyoruz. Hatta ve hatta insanlar kendi köylerinden birisi ölünce ona şehit derken onu Hazreti Hamza'nın yanına koyuyor. Öbürü milyonlarca insanın canını kurtaracak bir şehitlik bile nasip olsa inşallah şehittir ya nasip diyor. Çünkü kendisininki çok değerli. Hayır, Allah'ın değerli dediği değerlidir. Enleri sadece Allah kullanır. Kullar en takısı kullanamazlar. En iyi namaz, en iyi oruç, en iyi şehitlik, en iyi namaz, en iyi koca, en iyi kadın, en iyi çocuk, en iyi... Bu enler Allah'a mahsustur. Bizimki kabul olduysa şükürler olsun ya. Yat secdeye sen, kabul olduysa ne mutlu sana, daha ne istiyorsun Allah'tan? Kabul olsun, başka bir şey isteme. Bu bir numaralı sorunlardan. Dördüncüsü, zulüm doğalımız haline geldi bu dünyada. Zulüm nedir? Üç şeyi kastediyoruz zulüm deyince. Bir, kul ile Allah arasında bir zulüm var. Kul Allah'a karşı zulüm olan bir iş yapıyor. Nasıl yapıyor bunu? Şirk koşuyor. Allah'a mahsus işleri başkaları da yapar diyor. Kurtaran Allah'tır, filanca kurtardı beni diyor. Benzeri şeyler yapıyor. İki, insanla insan arasında zulüm var. Nedir insanla insan arasındaki zulüm? E birini dövüyorsun, kırıyorsun, parasını alıyorsun, gürültü yapıyorsun, eziyet ediyorsun. Ne kadar insan insanla bir araya geliyorsa o kadar zulüm ihtimali artıyor. Anne baba, çocuklar, evlatlar, eşler, komşular, zulüm. Üçüncü zulüm çeşidi insanın kendisine yaptığı zulümdür. Allah'ın cennet için yarattığı bir bedeni cehenneme hazırlıyorsun sen. Bu bir zulüm çeşididir. Bütün bu zulümler bizim doğalımız, yani hiçbir sakıncası yok, hayat böyle yürüyor dediğimiz için parçalanmakta bir sakınca görmüyoruz. Kendisini cehenneme hazırlayan birisi neden başkasının cehenneme düştüğünü ağlasın ki? Oluyor sonunda. Beşinci sebebimiz de mukaddesatımızı çok ucuz kullanıyoruz. Bunun en başında yemin geliyor. Bir Müslümana yemin teklif edildiğinde, hani parmaklarından elektrik veriliyormuş gibi hissetmeli mümin. Bir kilo domatesi Daha pahalı satmak için yemin edenle, karısını boşamak için, kocasından boşanmak için kırk kere yemin eden, en mukaddesatımızı en ucuz kullanıyoruz. Buna bayrak da dahil, buna Kur'an'ımız da dahil, bu mukaddesat olarak ne biliyorsak biz, bunların e, ucuz harcanıyor olması ne anlama geliyor? Ben onu harcadıktan sonra, kendimi cehenneme attıktan sonra, Müslümanlar bir arada olmuş, farklı olmuşlar. Bu, yani bunun ne zararı var ki? Yani güneşi söndüreceğini düşünen biri senin mumunu niye söndürmez? Adam güneşe düşman. Mum zaten onun için yok durumunda. Bu beş şey parçalanmanın ceza olarak bize gelmesinin ham maddesi. Hepsi bunların Allah'ı ve şeriatını tanımamaktan kaynaklanıyor. Şeriatımızı sadece kol kesen bir hukuk sistemi gibi görüp, şeytana karşı insanı Allah'ın yanında organize eden bir sistem olarak görmeyen anlayışın yapacak bir şeyi yoktur.